Ayvanın gördüğünüz gibi birkaç türü var. Ayvanın vatanı Türkistan olup buradan bütün dünyaya yayılmıştır. Ayva ile ilgili son zamanlarda yapılan araştırmalarda mide bağırsak rahatsızlıklarına karşı etkili olduğu, alerjiye karşı etkili olduğu söylenmekte. Fakat klinik araştırmalar henüz yeterli değildir. Ayva ile ilgili Peygamber Efendimizin iki hadis-i şerifi var. Birinde diyor ki, kalbinizin üzerinde ağırlık hissederseniz ayva yiyiniz diyor. Diğerinde de hamile bayanlar ayva yerlerse rahatlarlar diyor. Çünkü ayvayı hamile bayanlarda tabii ki gerilim, stres olur, panik olur, korku olur. Bu tür rahatsızlığı olan bayanlara ayva tavsiye edilmekte. Gerçekten de ayva yiyen hamile bayanların çocukları güzel olmakta. Çocuğunun zeki olmasını isteyenlerse hamile olan bayanlara bol bol çilek yemeli. Çilek yiyen annelerin çocukları süper zeka olur. Ben bunu denedim, test yaptım. 4 numaralı oğlum maşallah <laughs> süper zeka. Çocuğunuzun süper zeka olmasını istiyorsanız çilek yedirin. Güzel olmasını istiyorsanız ayva yedirin. Hanımına, yani hamile olan bayana. Hürmetler, saygılar.